Bu videoyu aynı işi farklı ülkelerde, hatta farklı gezegen diyebileceğim ülkelerde yapmış biri olarak anlatacağım. on dört yıldır global şirketlerde çalışmış bir mühendis olarak anlatacağım. Türkiye'de çalışmak ile yurt dışında Avrupa, Asya gibi yerlerde çalışmak arasında ne farklar var? E, elimden geldiğince açıklamaya çalışacağım. Her işin, her yerin zorlukları var. Birinci konum mesai saatleri. Evet, Türkiye'de çalışma saatleri uzun. Onun üstüne bir de daha fazla çalışıyorsunuz. Hafta sonu çalışabiliyorsunuz. İşte kırk beş saatlik izin verilen bir çalışma süresinin üstüne bunlar gittikçe yükselebiliyor. Bu bence tamamen şirket kültürüyle alakalı. Özellikle Avrupa'da bu saatler kısa arkadaşlar ve hemen hemen tüm şirketlerde esnek çalışma var. Bu esnek çalışma ne? E, senin haftalık belli bir çalışma süren var. İşte o çalışma süreni doldurursan cuma günü öğlen gidebiliyorsun mesela. E, bunun gibi avantajlar var. O yüzden bu konularda Avrupa biraz daha avantajlı ve oradaki yöneticiler, liderler de biraz daha ılımlı. Gelelim Asya ve Amerika'ya. Asya'dan birçok tedarikçiyle çalıştım. Çin'de çalıştım, Amerikalı şirketlerle çalıştım. Evet, Amerika'da çalışma saatleri E, yasa olarak kısa ama o corporate, yani şirket kurumsal yarışın vermiş olduğu şevkle orası bunun dibinin dibi olduğu için insanlar cidden çok çok uzun mesailerde çalışıyorlar. Asya'ya geldiğimizde ise evet, çalışma saatleri bize göre daha makul. Ben hani e, çok makul çalışma saatlerinde çalışıyordum Çin'de. E, ama orada da şöyle bir şey var. İnsanlar sürekli çalışıyor. Yöneticiler, üst düzeyler çıkmadan önce çoğu kişi işten çıkmıyor arkadaşlar. Çok garip. Japonya'da böyle mesela. Beni hani büyük konuşmayayım da çok çok zorda kalmazsam Japonya en son çalışacağım ülkelerden biri. Özellikle hiyerarşik sistem çok katı orada. Çin'de biraz daha yumuşaktı bu. Da Türkiye'deki Japon şirketlerinde bile cidden bir üstünüz çıkmadan iş yerini terk edemiyorsunuz. Hani böyle ekrana bakarsınız. İkinci maddem hiyerarşi veya işte bir ekip olabilme, ekip duygusu, fikirlerini açıkça belirtebilme gibi şeyler. Bizim ülkemizde maalesef bu hiyerarşik yapıda hani Japonya gibi fazla mesai tarzında değil ama en sonunda müdürün, yöneticinin, patronun dediği oluyor. En iyi fikirler bir türlü kazanamıyor. İşte bu yüzden de ne inovasyon ortaya çıkıyor ne de farklı bakış açılarıyla ürünler geliştirilebiliyor veya başka şeyler geliştirilebiliyor. Ama bu tamamen şirket kültürüyle alakalı. Hani bunların çok güzel olduğu şirketler yok mu? Var. Benim şu anda çalıştığım şirket inanılmaz. Hani Hippo derler. En fazla maaşı kazananın vermiş olduğu fikir onun düşüncesi diye. E, bu hippoların olmadığı organizasyonlar her zaman kazanır. E, Türkiye'de maalesef böyle bir durum var. E, Avrupa'ya baktığımızda da Avrupalılarla çalıştığımda e, ben dinlendiğimi hissediyorum. Mesela dinliyorlar bir kere, odaklı bir şekilde seni dinliyorlar. Bunun temelinde insan var arkadaşlar. Mesela e, Çin'de bence bu çok daha iyiydi. Hani e, belirttiğiniz fikri cidden uygulamaya çalışırlardı. Yani bir yerde bir fikir varsa ve fikir cidden güzelse E, Çin'de bunu uygulamaya çalışırdık. O yüzden bence Çin'in aslında inovasyondaki e, bu kadar atılımının sebebi biraz insanların e, birbirini dinlemesine ve o güzel fikirlerini uygulamasına bağlıyorum. E, Avrupa'da da yine hani biraz daha o da liderlik dürtüsüyle e, bence oluyor. Evet ya, çalışanın fikrine az dinleyeyim de sonra redlerim e, vibe'ı alıyorum aslında Avrupalı e, insanlardan. Üçüncü maddem iletişim stili. Türkiye'de e, biraz daha direkt iletişimi tercih ediyoruz e, çalışma yaşamında. Herkes çok direkt. Özellikle yönetici tarafından sen kardeşim bu işi beceremedin, sen bunu yapamazsın, sen bunu batırdın gibi şeyler oluyor. E, çalışanlar da bu tarzda direkt olmasa da sana bunu hissettiriyorlar. E, Türkiye'de biraz bu var. Ama yurt dışında ne var? E, genellikle geri bildirim kültürü var. Yani insanı geliştirmeye yönelik bir şekilde söylenir bunlar. Evet, sen burada hata yaptın ama o hatandan ders çıkar, ileride yapma diye. Hani insanı yere gömmek veya tetikçilik yapmak için e, söylenmez. E, Türkiye'de her şirketin böyle olduğunu düşünmüyorum bu arada. Benim Türkiye'de en sinir olduğum şeylerden biri de şudur. Performansla sadakatin karıştırılmasıdır. Biri vardır mesela, gereksiz yere mesai kılır. Sürekli mesai kılır. Sabah akşam yatar iş yerinde. İşte bu adam çok çalışıyor. Bravo. Ondan iyisi yok. Niye? Böyle bir kültür var çünkü ülkemizde. Yani uzun saatler çalışınca çok iyi çalışıldığı sanılıyor. Ha, benim gözümde nedir mesela? Uzun saat çalışan biri cidden işini bilmiyordur, işini yavaş yapıyordur, sistemsiz yapıyordur. Bu kadar basit arkadaşlar. Ama yurt dışında bu farklı. Cidden sen uzun saatler mesai falan yapıyorsan, özellikle Avrupa'da ve Çin'de şey derler hani, bir yerde bir sıkıntı var ya, bir süreçte bir sıkıntı var, bir problem var, bunu çözmemiz lazım. Sen niye bu kadar mesai yapıyorsun? Hani ne gerek var? Yani belli bir süreden sonra ben söyleyeyim, insanlar kıllanır. Hı, fazla mesela parasını koparmaya çalışıyor. Bir derdim var, şirkette bir işler mi karıştırıyor? Kültür. Ya şimdi hadi karşılaştırdığımda nere olursa olsun, işte ben Çin'de çalıştım. Tamamen farklı bir kültür. Düşünün, Avrupalılarla çalışmışım, Türklerle çalışmışım. Mesela bir espri yaparsın, çok bambaşka bir tepkiye sebep olur. Veya bir yöneticiyle Türkiye'de konuştuğun gibi konuşursun, bambaşka bir tepkiye e, sebep olabilir. İnsanların iş yapış şekilleri biraz farklı mesela. Biz biraz daha böyle hani sıcakkanlıyızdır. Hemen yapalım, olsun bitsin, hemen günü kurtaralım. Ama mesela yurt dışında öyle değil. Biraz daha problemleri kökten çözmeye çalışırlar, daha sistemli yaklaşırlar, bir sindirirler, bir bir şeylerin soğumasını beklerler. Ama sonuçta en nihayetinde insanlarla çalışıyoruz. Herkesin kültürleri farklı. Onlara alışmak gerekebiliyor. Bunlar cidden bazen zorlayıcı da olabilir. Hani Yemek seçimlerinden tutun, atıyorum yemekhanesinde veya şirketin kantininde çıkan yemeklerden tutun, bir işi batırdığınızdaki tepkilere kadar her şey çok farklı olabilir. Ama Türkiye'de bizim böyle bir derdimiz yok arkadaşlar. Herkesin kültürünü, ne yiyip ne içtiğini, görgü kurallarını çok iyi biliyoruz. İşte Japon tedarikçiler geldiğinde hani kartlarını şöyle ellerinden çeker alırdım ben mesela ama halbuki böyle iki elinle biraz eğilerek almak lazımmış. E, mesela adamlara ben büyük saygısızlık yapmışım ama farkında değilim. Neden? Kültür çok farklı çünkü. Diğer bir konu iş yaşam dengesi. Türkiye'de maalesef buna cidden önem verilmiyor. Hani iş yaşam dengesi işin performansını arttıran bir şey. Sizin çalışanınız yıllık izinlerine zamanında çıkmazsa, hafta sonu yoğun mesailerle geçirirse, akşam geç saatlere kadar çalışırsa zaten siz otomatik olarak o çalışanın performansınızı düşürüyorsunuz. İşte bunu maalesef e, ülkemizdeki patronlar, yöneticiler anlay- anlayamıyor mu artık, anlamak mı istemiyor bilmiyorum. Ama Avrupa'da buna inanılmaz dikkat ediliyor. Bir de böyle bir şey var. Şimdi o işi bıraktı gitti. İnsan burnout oldu. Sen yerine yine birini alacaksın değil mi bunu? İş devredeceksin, işi öğreteceksin. O yerine birini almak için insan kaynakları zaman harcayacak. Gelecek, işi öğrenecek, performans vermeye başlayacak altı yedi ay sonra. Bunların hepsi aslında para kaybı arkadaşlar. O yüzden bunlar da en büyük farklardan biri Türkiye'de çalışmakla yurt dışında çalışmak arasındaki. Bizde gördüğüm en iyi olan şeylerden biri de şu, ekip ruhu. Yani tabii bu bence kültürle de alakalı. Ama sonuçta bir departmanların veya işte çalışma arkadaşlarınızdan samimi arkadaşlarınız olabiliyor, ekip ruhu olabiliyor, ekipçe hareket edebiliyorsunuz. Ama özellikle Avrupa'da bu biraz daha bireyselliğe dönmüş durumda. Hele Nordik ülkelerde veya İskandinav ülkelerinde çalışıyorsanız geçmiş olsun. Arkadaşınızla dışarıda bir kahve bile içemezsiniz. E, o derece bir bireysellik var. Tabii bunlar da iş hayatına da yansıyor. İş hayatında genelde yalnız kalıyorsunuz. Farklı kültürün getirmiş olduğu şeylerden biri de bu. E, ama ben mesela insanlarla çalışmayı seviyorum, insanlarla iletişim kurmayı seviyorum. E, yurt dışında bu çok daha kısıtlı oluyor ülkemize göre. E, bence bu e, ekibin performansını da etkileyen önemli şeylerden biri ve en büyük farklardan biri de bu. O yüzden ülkemiz bu anlamda çalışmak için e, çok daha iyi. Kariyer fırsatlarına gelirsek bence bu hem ülkemizde hem de yurt dışında e, gayet benzer. Her yerde rekabet, e, kendini geliştirmek lazım, her yerde geliştirmek lazım. Hem ülkemizde hem yurt dışında. Kariyerin ele alınış şekli biraz daha farklı. E, yurt dışında genelde kariyer planı yapılır insanlar için. Hani kariyerinde ilerlemek istemeyen insan için de yapılır. Evet, sen işte eksper olursun veya kariyerinde ilerlemek isteyen insanlar için şunları şunları başarırsan işte şu pozisyona gelebilirsin veya şuralarda çalışırsan şuraya e, terfi edebilirsin veya başka bir yere geçebilirsin gibi e, bu planlar genelde yapılır. Ülkemizde maalesef e, evet bazı şirketler yapıyor olabilir ama hayata geçme konusunda Çok daha yavaş ve pasifler. Maaş konusuna girmeyeceğim. Çünkü bu cidden şirketten şirkete, yani ülkeden ülkeye göre bile değişiyor. Yani bazı ülkelerde vergi avantajı var, daha fazla para kazanılabiliyor. O yüzden bu konu bu videonun konusundan bağımsız. Örneğin toplantı konusu bile çok farklı olabiliyor. Hani bizde cidden çok yani biraz daha böyle sıcakkanlı bir millet olduğumuz için o toplantıların konusu değişiyor, tartışmalara dönüyor, uzayabiliyor, gereksiz çok toplantı olabiliyor. Çünkü niye? Arka planda ben şuna bağlıyorum biraz da, hani toplantı çok yapıyorsan çok çalışıyor gözüküyorsun. Ama yurt dışında bu böyle değil. Cidden gerekli bir karar verilmesi gerektiği zaman e, o toplantılar oluyor. E, özellikle Avrupa'da ve Çin'de. E, bu konuda Japonya'yı bilmiyorum. Amerika'da da mesela bu gereksiz toplantılar cidden çoktur. Hani en ufak bir şeyde bile şak diye ararlar seni, rahatsız ederler. Yani bir şeyler maille halledilebilecekken veya bir e, mesajla halledilebilecekken toplantıya çevirmek e, ve bu kültürü oluşturmak cidden kötü. E, maalesef bizim ülkemizde de bu e, çokça yaygın. Benim gördüğüm en büyük farklardan biri ise şu: maaş konuşmak. İnsanlar bu maaşı neden konuşur? Birbirlerinin maaşını neden merak eder? Hiç anlamam. Benim hani dünyanın bir ucunda bile, yani size şöyle söyleyeyim, dünyanın bir ucunda bile bir arkadaşınız olsa maaşınızı söylemeyin. Maaşınız sizde kalsın. Özellikle yurt dışında bu maaşı hani böyle bir hafif gündeme getirmek bile size cidden problem yaratabilir. Ama Türkiye'de kapılar arkasında işte şu şöyle maaş alıyormuş, işte benim maaşım şu kadar da öyle alıyormuş gibi inanılmaz çok böyle dedikodu oluyor. Cidden bunlara hiç gerek yok. İşten ayrılma kültürü bile e, çok garip fark edebiliyor. Mesela atıyorum Çin'de ayrılan elemanlar vardı. Avrupa'da ayrılan elemanlar da oluyor. Hani beraber çalıştığım veya işte Türkiye'de çalıştığım şirketlerde ayrılanlar da oluyor. Türkiye'de biraz daha bu e, şöyle, hani niye ayrıldı, ne oldu, bir şey mi var? Ya belki kariyer planı var, belki ailesel nedenleri var, belki kendini iyi hissettirecek bir iş buldu. Hani bunlar bile böyle inanılmaz dedikodu malzemesi oluyor. Mesela Çin'le bununla karşılaşmadım. Ayrıldıysa ayrılmıştır denip geçilir yani. Belki de çok çalışan olduğu için bilmiyorum. Avrupa'da genelde insanlar bu tür kararlara saygı duyar. E, gittiysen hoşça kal, görüşürüz. İşte o kadar. Bitti. Yani Türkiye'de çalışmak biraz daha mücadeleyi gerektiriyor. Ama yurt dışında çalışmak biraz daha sistemli olmayı, sistem kurmayı, daha derin düşünmeyi, biraz yavaş hareket etmeyi gerektiriyor. Yani böyle biraz tez canlı insanlar için aman aman iyi de olmayabilir. Sizce peki en zorlayıcı farklar neler? Mesai mi? Yönetici liderlik anlayışı mı? İletişim tarzı mı? Yoksa iş yaşam dengesi mi? Sizin de böyle gördüğünüz farklar varsa onları da yorumda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.